Oradan getirmek mesela ben nasıl getireyim?
Utanırlar diyor. Ben ne zaman böyle ortamda bulundum ki? Ben hep hayatım
Bulundun ha ortamımızda değil misin? Geç başına iki o yanına bir bu yanına yallah.
Çadır büyüklüğü
yok utanır falan diyor da ya ne utanacak?
Utanıyor vallahi utanıyor.
Ali alıyordu. Bende de Ya o şey
Beni de yanına al tut.
Verelim
Çaydan sonra
Kadın erkek yasak.
buradan hepimiz düzülüyor, el ele tutuyor, başta sensin.
Tamam.
Ondan sonra ey bir çıkıyoruz.
Orhan
Tamam, tamam da davulcu da gelecek ki.
Sen benim yanımı dar korma.
Davulcu nereye gelse davulun yanına gidiyor biz işte da.
Önümüze gelir o
Bize gelsin.
Siz sordun da ben gideyim davulcuyu çağırayım ha kapıya çıkın.
Serhoşlar geliyor. Serhoşlar geliyor, seni çağırıyorlar diye. Güler mi?
Evveliyle
Hacım bakımı vardı ya.
Hemen bir sürü araba geliyor. Kızıldağ'dan geliyorlar mesela.
O davul zurna mı yoksa müzik mi çalıyor?
Hemen hacı. Konvoy mu etmişler o neydi la?
He.
Kapıdan geçiyorlar.
On bir on iki araba var.
Gördüğüm şeye çaylara batır.
Ne?
Tohuş on bir on iki araba var.
Onlar doğuştan değil. Davulcuyu da yollarını almışlar geldiler.
He mi?
Tabii.
Doğrudur. O çatmaların suyu şeyinden gelirler belki de.
Nereden gelirlerse gelsin.
Bu küçük bardak mı?
Ben gittim bostanımı suladım, çayımı içtim, geçtim.
Vallahi Bilmiyorum.
Normal.
Anam koyacağım şu yayla öyle de olur mu? Yandım yandım.
Bu benim bardağım ama özel sana
Hava turu sıcak koydu.
Kaşığımı da al içinden.
İnsanlar da sıcak işte bak.
Sen zaten kaşığını
Köyümüz yaylamız soğuk dondu.
Doğru valla. Ali dayı yayla ferah be. Akşamaca yanıyor.
Donduk ama ben de şimdi terledim.
Ben soba yakmıyorum dedim ben.
Aha.
Aha kafası.
Çek çek hayat hoca çek.
Aha yakalandık.
Hay yaşayasınız be.
Ya.
Allah.
Yakalandım.
Bir tane bir.
Bayram gel gel.
Hoşuma da geldim
Onlara uzak olsun.
Gelmiyorsun.
Neriman geldi mi koyuyor?
Adam bir kere üç kat bir yer yaptı gelmez mi?
Gelirken gelecek geldiler, halı sıkıyorlar dedi.
Şimdi kızı
Biz gelirken. Biz kapıdan geçerken yoğundu ya.
Yok yeni geldiler.
Kızı şimdi telefon etti, Facebook geldi.
Ana.
O da dedi ki şey, ben resim veririm sana dedi.
Sana diyor sana.
Kızı ki.
Şey, yok.
Nursal'ın ki.
Ana bana deseydi bana
Şu, şu sizin ahırlı mı? Sizdeki ahırlı mı?
Evet, evet, evet.
Siz gel şey derken orada evet gülen gülen.
Anam benimki vallahi.
Gülen.
Çakallı gibi.
Geçenlerde, geçen sene işte buldu bu hatlar.
Gülen. Siz gelirken Allah ne kapıda serviliydi.
Bilmiyorum ki. Ha,
Muharrem'in yanında sigara içiyordu. Ben de dedim ki dedim bu Cenab-ı Allah büyük ama bu büyük kaynım dedim.
La ben de düşürmüşüm şuraya bak.
Utanmıyor musun?
Selver.
Bu özel hayatıma kimse karışmaz.
Selver.
Efendim.
Sede değil. Sede
Düşüyorsun Allah'ını seversen sen ona bak.
Ben ne yapayım?
Naziye'nin geldi.
Düştüm,
Sede kafadan çatladı.
Yaşlıyım
Bir de hoş dedim. Bir, bir de, birden demiyordular ama bir de hoş dedim. Aa bir daha bir de hoş deme ne nişanlı mı ne ya. Aa kırk senelik kadını değiştireyim diyor dedim.
Kim diyor öyle?
Geçen sene aha o deli.
Deli kimse.
Selamet dayımın geldi.
Vallahi da
Şey kızımın Neriman.
He.
Ya.
Allah o sene kafadan çatlattı.
Nazile diyor ki en akıllısı o diyor ya.
Önce sigarayı böyle avucuna almış.
Aha.
Hadi ne duruyor?
Olsun yine benimki akıllı hepsinde.
Taşınlar.
Ya.
O.
Ben benimkine deli meli diyorum ama benim kadar akıllı değil benimki.
Ben Neriman dedim çay koyayım mı dedim sordum Antepli sağ ol dedi.